Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere sonuncudayız ve sonuncuda ne mi yapıyoruz abi? Bugün sizlerin favori tekstür packleriyle oynuyoruz'un üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ama bugün H D packleri göstereceğim. Yazdınız, ben de sıraladım. Çok fazla uzatmadan hadi geçelim lan. Hadi geçelim. Hadi, hadi. Evet gençler, ilk partta beraberiz. İlk partı yani e, ilk sırayı hak eden Texture Pack F G Bahadır P V P Pack oldu. Ee, şu zamana kadar yaptığım tek H D Texture Pack ve çok eski bir pack'tir. Ve bunu yazmanız cidden beni azıcık duygulandırdı nedense. Çünkü gençler hani ben bunu çok önceden yaptım ve bunu unutmamışsınız yani. Cidden hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah tutarsın. İnşallah tutarsın bir yere. Aynen tuttun abi, sen mükemmel bir detaysın ya. Dediğim gibi e, bu arada videonun başında hatırlatıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın gençler. Yani desteklerinize ihtiyacım var. Gel bakalım sen böyle. H D pack'imize seni bir öldürelim biz ya. Tamam, seni güzel bir şekilde öldürdük. Hatta alev direncin varmış. Onu içelim. Hızlı bir şekilde de chestleri toplamak istiyorum adamlar gelmeden. E, tamamdır, full set olduk aslında. Gelseler de fazla bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Tamamdır, golden apple'ımızı da yiyelim. Fazladan iki kalp göz çıkarmaz değil mi yani gençler? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum sen? Aynen, düşmedin. Tamamdır. Dediğim gibi videonun başına like atarsanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Videonun içinde yine bir şifre vereceğim. O, o şifreyi de yazanlar yorumlarda birlikte. Sadece onlara kalp atmayı düşünüyorum gençler. Hem ne haber kanki? Kanki sen ne yapıyorsun ya, böyle V I P V I P almışsın, böyle kaçıyorsun. Hadi bakalım gel buraya, seninle güzelliğinden bir V S atmak istiyorum ben. Kanka kanka gel. Evet. <laughs> Oğlum biz bu aralar korkudan herkesi aşağı düşürüyoruz yani. Bed Wars giriyorum. Diğer videoları izleyenler bilir. Bu arada dediğim gibi sadece beğendiğiniz videoları değil, her videomu izlerseniz, yani beni ben olduğum için izlerseniz cidden beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz ki aktifliği toplamak için de seri seri video atıyorum. Bu arada tüm tekstür pack'lerin indirme linki açıklamada. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da bu videoya yüz like gelirse devamı gelir. Şu arkadaşın kafasına bir tane ok attık ve az canı var ve A F K sanırsam. Allah Allah, ne yapıyor acaba? Ne yapıyor acaba? İn bakayım aşağı. Şimdi diğeri nerede? Onu öldürdüğümüze göre diğeri de diğeri de burada. Tamamdır, hadi geliyorum. Kardeşim bekle beni, bekle. Bekle, ecelin geliyor, ecelin. Şimdi kardeşim ne haber? Seninle V S atabilme şansımız var mı? Seni güzel bir şekilde yaktık. Bu arada e, böyle i butonuna koyduğum oylamaları da yapmayı unutmayın. Dediğim gibi bu tekstür pack'ler de sizin F P S'inizi düşürür gençler. O yüzden ona göre indirin yani. Çok da düşürmez ama ben bunu yine F P S yükselten şekilde yapmıştım kendi pack'imi. Kendi pack'im olduğu için öyle söylüyorum bu arada. Ve sen öldün ya.
Evet. Güzel bir şekilde bu partide çıkarmış olduk. Bakalım ikinci sırayı hak eden texture pack hangisi olacak? Evet gençler, ikinci sırayı hak eden texture pack de bayağı yirmi kişi falan yazmıştı. Yani Zircon iki yüz elli altı X pack oldu. Ben ilk defa oynayacağım açıkçası. İlk defa bu pack'i duydum. Bakalım nasıl olacak ve oynatılabilecek mi? Bakalım, setleri fazla H D bana göre. Ve yorumlayacağım yani. İnşallah da ortaya yine atabilirim bu Ender Pearl'ü. Haydi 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 haydi. Oha!
Adeta atlamadım, uçtum uçtum ya.
Abi bu arada bu kılıçlar atanın e, üç K pack'ine benziyor. Yani bilmiyorum, belki ata o pack'ten almıştır. Kanka ben şunu bir alayım. Sen bir gider misin? Aynen. Ben bunları bir koyayım şöyle. Aynen. Çok güzel oldu. Mü- müthiş oldu. Seni kesebilirim belki. Aynen. Seni güzel bir şekilde kesebilirim diye düşünüyorum açıkçası ben. Ama sen onu koymayacaktın ya. Sen onu koymayacaktın kanki. Tamam, bunları da aldık güzel bir şekilde. Şu an setimiz yerinde açıkçası. Ne yapıyorsun lan? Lan ben de diyorum kim vuruyor bana? Allah Allah. Arkalı önlü dalıyorsunuz. Ayıp değil mi gençler? Pek sizin F P S'inizi bayağı düşürür.
Bu adam ne böyle ya, bu ne ya?
Haberiniz olsun gençler. Evet. Benim buradan şu an kaçmam lazım. Yine aşağı. Attım seni güzel bir şekilde. Sen gel. Hop. Kafana vurdum güzel bir şekilde. Hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Bahadır kaç. Tamam. Şu an. Şu an iyiyiz. Şu an. Şu an fena değiliz açıkçası ve güzel bir V S oldu azıcık. Gel bakalım. Gel. Oy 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 oy. Çok çok az bir farkla kestik. Bu arada good fight canımız da bayağı azdı gerçi, öyle daldılar bize. Her neyse, dediğim gibi tüm e, severseniz hepsinin indirme linkini aşağı koyacağım.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Evet gençler, üçüncü partta da beraberiz bakalım. üçüncü sırayı hak eden texture pack ise Crystal Blue oldu. Ben bu pack'le de ilk defa oynuyorum. Cidden bilmediğim pack'ler söylediniz bana. Cidden size de teşekkür ediyorum. Yeni yeni pack'lerle video oynamış olduk yani. Herkes de güzel bir şekilde bu pack'lerden yararlanıyor yani. Güzel oluyor. Ortaya geldik. Bu chest'leri hemen hızlı bir şekilde almak istiyorum. Tamam, chestplate vermedin hala. Chestplate, chestplate, chestplate. Heh, tamamdır. Güzel bir şekilde chestplate verdi bize sonunda. Şimdi kardeşim kılıç, kılıç, kılıcımızı da verdin. Tamamdır, çok güzel. Kanki seni bir aşağı atabilir miyim ben? Seni bir aşağı atarsam çok güzel olur aslında. Düşmedin, tamamdır. Güzel bir şekilde kaçtı o arkadaş da. Helal olsun, video izliyorsa selam olsun. Yapalımızı yiyelim ve bu adamların içinden geçelim. Dediğim gibi bu packler F P S'inizi arttırmaz, benim packim hariç. Çünkü ben onun bloklarını az da olsa F P S arttırsın diye e, ikisinden düşürmüştüm yani.
Ee, şimdi bunlar kalsın. Tamamdır. Ee, güzel bir şekilde bunlar bizim işimizi görür. Şu arkadaşa da bir tane ok atarsak büyük ihtimal canı bayağı azalır. Ama bunlar team mi abi? Ne yapıyorsunuz siz ortada ya? Siz ortada ne yapıyorsunuz kardeşim? Sen sen
Gelme. Yaklaşma bana.
özellikle. Neymiş ismin? X-Tonery. Aynen, <laughs> değişik bir ismi var. Oy, düşmedin, tamamdır. Şimdi kanka gel bakalım. Gel. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun abi? Nereye gidiyorsun? Niye her gittiğim adam kaçıyor ya? Allah Allah. Şimdi tamam, bu daha güçlü sanırsam. Ee, kanka ne yapıyorsun? Kim bana ok atıyor? Bu arada Crosshair'ı da değişikmiş.
O ne lan? Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yanlış anlama, dilenci değilim. Bozuk bir liram var mı ya? Tam bir lira nasıl oluyor?
Nereye gidiyorsun? Vallahi sen yine kaçacak mısın ya? Bay bay. Seni de attık güzel bir şekilde vallahi. Bu arada mouse'umu da kıracağım bu gidişle abi. Vallahi çok sert vuruyorum mouse'a. Şimdi gel buraya. Bu arada hala like atmadıysan, şu an tam bu anda like attıysan görevi tamamladın abi. Seni tebrik ediyorum. Kanka ne yapıyorsun sen? Lan Allah seni var ya. Allah beni bir kuş edecek. Tamam. Sen olta kullanıyorsan biz de kullanıyoruz kanka. Ee, tamamdır. Ben bunu içeyim hatta. Zaten teke tek kalmışız seninle. Kanka ne yapıyorsun? Vallahi gözünü seveyim ya. Sen öldün büyük ihtimal. Aha. Evet, bu arkadaşı da güzel bir şekilde kestik. Bakalım dördüncü sıraya hak eden texture pack hangisi oldu? Evet gençler, dördüncü sıraya hak eden texture pack ise Archiva'nın e, Blue Fade editi oldu yani. Bu da revamp bir pack aslında ve yüz yirmi sekiz x güzel bir pack, yine blue yani mavi bir edit. Şimdi e, bir kılıç bulsaydım çok güzel olurdu benim için ama ben buradan ortaya gideyim en iyisi. Aynen, bak şuradan bir açık gördüm. Hemen oraya yapıştırırım vallahi. E, tamamdır. Bu arada hani video e, şey fikri bulmakta gerçekten zorlanıyorum bu aralar. Sizin böyle güzel güzel video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz cidden çok güzel olur yani, tadından yenmez vallahi. Şimdi oltayı böyle alalım. Ben oltam olsa bile tüm oltayları alıyorum çünkü bu abi e, son oyuncuda olta, olta olanlar yani olta makrosu çok fazla var. Olta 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 <laughs> bin kere olta dedim lan. Vallahi kendimle de iyi dalga geçiyorum bu aralar.
Okay.
Bunu giydik. Tamamdır. Full set olamadık ama gerçekten şuna bakar mısınız? Seti falan çok güzel yani. Siz de indirip oynayabilirsiniz. P V P'nizi yani iyi etkiler vallahi. Şimdi aldık bunları. Biraz da alev direnci içip seni keseceğim ben. Gel buraya. Sen nereye gidiyorsun abi? Sen aynen sen öldün. Hop tamamdır. Bir arkadaşımız yukarılarda Tarzan gibi dolaşıyor. Gidip onu keselim bakalım. Yaratıklarımızı koyduk. Gel kanki. Kanki gel buraya. Kankim benim.
Aynen kanka.
Sen neye baktın?
Şu an. E sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben yani ne bileyim. Of of. Kanka ne haber ya? Sen cidden sıkıntılısın ya. Oraya geleyim mi ben? Kanka ne haber? Of of. Bıktım sizin gibilerden ya. Bu ne abi ya? Olta görüyor musunuz? Gençler bu ne yani? Bu ne? Böyle de yapmazsın ya. Gerçekten. Neyse. Bunu güzel bir şekilde kesmeyi düşünüyorum açıkçası. Seni kestik. Sen gel. Atma be. Atma be. Atma.
Yolun açık olsun.
Evet, peki fazlayı gösteremediğimden bir el daha girdim yani. Belki daha detaylı görmek isteyenler vardır diye. Tamamdır. Şimdi burada direkt ortaya atmıyorum ben Ender Pearl'ü. Çünkü cidden çok ortası değişik bir yani bir yer. Ortaya direkt atarsam büyük ihtimal aşağı falan düşerim. Bu arada biraz hastayım yani. Hasta hasta video çekiyorum. Kusura bakmayın sesimden dolayı. Aldık bunları hızlı bir şekilde. Ee, bu arada eskiden sandıklar böyle sizin envanterinize göre çıkıyordu. Artık öyle değil sanırsam. Ne bileyim yani. Benim hep bende olan şeyler çıkıyor. Değişik. Şimdi ortayı temizledik hızlı bir şekilde. Ortayı temizledikten sonra hızlı bir şekilde adamları kesmek istiyorum. Çünkü bunlar bize problem çıkaracak gibi duruyor. Şimdi neredesiniz abi? Biz de adamlar gibi yapalım mı? <laughs> Böyle yapıyorlar. Bildiğin hep böyle yapıyorlar. Bir de her attıkları olta işliyor. Değişik ya. İnşallah bunu da ileride düzeltirler. Çünkü bir sekiz Skywars'ı böyle sarmıyor. Kanka ne haber? Kanka. Kanka gel buraya gel. Pro pro şeyler atıyormuş gibi yapıyorsun. Ne abi sen? Biz Arkeo'nun tek sürpekini kullanıyoruz vallahi. Jitter'la senin içinden geçeriz. Jitter. Ah! Kanka. Kanka ne yapıyorsun ya? Oha.
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya?
<laughs> Vallahi tuhaf tuhaf şeyler oluyor şu anda. Ne oluyor? O ne öyle? Tamam sen öldün ya. Kanki sen öldün ya. Vallahi sen öldün kanka. Kanka sen öl... What the fuck? Düş bakayım aşağı. Hadi bakalım. Köyüne diyecektim de biz de düşüyorduk. Köyümüze giriyorduk vallahi. Şimdi... Oo. Tamam tamam. Burada yine oltacılar var. Oltacı reisler. Kanka sen ne yapıyorsun? Arkana bir bakarsan güzel olur açıkçası. Bizim vallahi şu an şeyimiz var. Ender Pearl'ümüz var. Aşağı atarsa adamın bir üstüne bir daha atarız diye düşünüyorum açıkçası. Kanka ne yapıyorsun sen? Vallahi şu an ne yaptığını merak ediyorum.
Evet, sen büyük ihtimal <laughs> öleceksin şu anda. Kanka ne yaptın ya? Gözünü seveyim. Vallahi sen bayağı değişik bir oyuncu çıktın. Bu kardeşimiz de değişik bir kardeşimiz çıktı. Ne haber? Senin yanına geliyorum şimdi. İnşallah aşağı atmazsın yani. Evet. Aşağı atmadın. Tebrik ediyorum seni ama kanka. Oh! Düşüyordum lan. Düşüyordum vallahi. Güzel bir su taktiği tarzı bir şey yaptı.
Gel buraya gel. Acık delikanlıysan gel. Lan ne kralına giderim ne alayına. Bir durum varsa kral da gelir ayağıma, alayı da.
Kanki seni öldürebilir miyim? Tamam, in aşağı. Bay bay. Tamamdır. Bunu kestik. Gördüm. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Sen öldün. G G. Bu oyunu bu partide güzel bir şekilde çıkarmış olduk. Bakalım son sırayı hak eden texture pack hangisi oldu? Evet gençler, son sırayı hak eden texture pack de Saxupit'in e, Aquatic Pack'i oldu. Gerçekten ben bu pack'i de bilmiyordum. <laughs> Vallahi sadece kendi pack'im dışında hiçbir pack'i bilmiyordum yani. Bu arada cidden e, bayağı bir kapışma oluyor. Ekranda görmüş olduğunuz üzere gençler, ben hep böyle toplulukta paylaşıyorum. Yani siz de pack'leri yazıyorsunuz. Yazan kişilere cidden çok teşekkür ediyorum. Yazmayanlar diyor ki abi sen bizim ismimizi videoya koymuyorsun falan diyorsunuz. Ama gençler bak, e, isminin çıkmayacağını bilmese de bana yardım etmek için yazanlara gerçekten çok teşekkür ediyorum yani. E, bir gün cidden onlara özel bir şey yapacağım. Şimdi aldık bunları hızlı bir şekilde. Tamamdır. Tüm chestleri toplayıp benim hemen bir oltaya ihtiyacım var. Oltam yoksa bu oyunu kaybettim gençler. Bu böyle yani. Son oyuncu da böyle. Ee, ama bayağı bir şey çıktı şu anda. Biraz ümitliyim. Kanki sen ne yapıyorsun? Tamam, oraya doğru gidiyorsun. Şu chest'i de alırsam buradan da çıkmadı. Harika. Harika kardeşim. Şimdi aldık bunları. Tamamdır. Ee, kar topuyla biraz bir şeyler yapmaya çalışırız. Yayımız da var. Bu arada motion blur'la oynadım bu videoda. Nasıl, yorumlarınızı belirtirseniz cidden güzel olur. Hızlı bir şekilde bu arkadaşın yanına gittik. Ne haber? Seni bir aşağı atalım biz ya. Attık seni güzel bir şekilde aşağı. Kanki ne haber ya? Senin oltan var gibime geldi. Tamamdır. Kanka ya yapma işte ya. Yapma ya. Sen seni böyle okla öldürmek istemiyorum. Neyse sen orada kal. Sen anlaşılan kanserlik yapacaksın. Tamamdır. Yani elimden geldiğince güzel bir şekilde tekstür pack'leri göstermeye çalıştım sizlere. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.